YAĞ, şeker, un, süt derken zincir marketlerde satış kısıtlaması uygulanan ürünlerin sayısı arttı. Marketler gizli stokçulukla suçlanıyor. Vatandaş birçok ürünü artık sadece bir iki tane alabiliyor ve fazlasını isteyen yasak cevabıyla karşılaşıyor.
Fazla alamıyorsunuz dedi. Böyle bir şey mi var?
Var, evet.
Nasıl yani?
Toplu satış yapamıyoruz. Yani normalde yasak. Belirli ürünlerde yasak koydular.
Hangilerinde var mesela?
Yağda, şekerde, sütte.
Hangi ürünlerde gördünüz daha çok?
Şeker, süt, un bu tarz ürünlerde.
Sınırlı bir paket ya da iki paket alabilirsiniz yazıyordu. Şekerde oldu.
Hangi üründe yaşadınız?
Yağ.
Kaç tane almak istediniz?
Mesela iki tane alsam vermiyorlar mesela.
Bazı temel gıdalarda satış kısıtlaması başladı. Zincir marketler gizli stokçuluk yapmakla suçlandı.
Bir iki adetle sınırlıdır yazıyor.
Neden yasak?
Yani şu andaki e, durumlardan dolayı yasak.
Bazı marketler burada kendi e, stoklarındaki ürünü eritmemek için, daha sonra yüksek fiyata satabilmek için bu ürünlerde satış kısıtlamasına gittiler.
YAĞ, şeker, un ve süt neredeyse tüm zincir marketlerde kısıtlı sayıda satılıyor.
Fazla süt almamda sakınca var mı?
Efendim?
Yasak geldi dediler ama ikiden fazla alamıyorsunuz diye.
İki taneden fazlası yasak.
Temel ürünlerin kısıtlı satılmasının arkasında iddiaya göre fırsatçılık, gizli stokçuluk yatıyor. Yakında zam geldiğinde o ürünleri daha yüksek karla satabilmek için böyle bir yasak getirildiği öne sürülüyor.
Bir tane dediler, şu anda verebiliyoruz dediler.
Dedim ki yağ mı yok piyasada? E, var, ürün var yani, ürünü vermiyorlar.
Amaç her müşteriye şey satmak. Mesela atıyorum on tane var, on tane birden gittiğinde diğer müşterilere yok dememek için.
Farklı açıklamalar yapılsa da sigara örneği kısıtlamanın altında yatan niyeti gözler önüne seriyor.
Marketlerde yağ, süt, un ve şeker de olduğu gibi sigarada da satış kısıtlaması vardı. Ancak geçtiğimiz günlerde sigaraya zam gelince bu kısıtlama ortadan kalktı.
Sigarada da zam geldi, artık o da yok.
O da Yağda var sadece.
sadece yağda.
Stokluyorlar ve çıkarmıyorlar. Ürün de bize ulaşmıyor dolayısıyla.
Büyük marketlerin hepsinde var bu.
Satış kısıtlamasının yasal olmadığını söyleyen uzmanlar vatandaşlara şikayetçi olabileceklerini hatırlattı.
Ticaret Bakanlığı'nın haksız fiyat bildirimi şeklinde bir uygulaması var. Direkt olarak Ticaret Bakanlığı'na bildirimde bulunulabilir.
Durumlardan dolayı yasak.